AhBuSpor kanalından herkese merhaba. Bu videoda konumuz Tanju Çolak.
Now loading.
Tanju Çolak on Kasım bin dokuz yüz altmış üçte doğdu. Futbola on yaşında Samsun Yolspor'da başladı. Daha sonra Samsunspor'a transfer olan Çolak ikisi birinci Lig ve beş kez üst üste toplamda da sekiz kez gol kralı olmuştur. Samsunspor'da dört kez üst üste gol kralı olmuştur. bin dokuz yüz seksen üç, bin dokuz yüz seksen dört, seksen dört seksen beş, seksen altı seksen yedi sezonunda. Bu başarıların ardından seksen yedi seksen sekiz sezonunda Galatasaray Spor Kulübü'ne transfer oldu. Galatasaray formasıyla ilk sezonunda otuz dokuz gol atarak kariyerinde beşinci Süper Lig'de üçüncü defa gol krallığına ulaşırken hem Metin Oktay'a ait bir sezonda en çok gol atma rekorunu kırdı hem de Avrupa Liglerinde o yıl en çok gol atan futbolcu unvanını aldı. doksan bir doksan iki sezonunda olaylı bir şekilde Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fenerbahçe forması ile aynı başarısını sürdüren Tanju elli üç maçta elli gol attı ve doksan iki doksan üç sezonunda beşinci ve son kez gol krallığı oldu. Cem Uzan'ın İstanbulspor'u satın almasının ardından astronomik bir yıllık maaşla birinci Lig'de mücadele eden İstanbulspor'a transfer oldu. Çolak doksan dörtte kaçak Mercedes davası nedeniyle aldığı hapis cezası yüzünden mecburen bin dokuz yüz doksan dörtte futbolu bıraktı. Jübile maçı yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Fenerbahçe stadında Fenerbahçe ile Bursaspor arasında oynandı. elli beş kez milli takıma çağrılan Tanju Çolak on dört kez Türkiye U on sekiz, on kez Türkiye U yirmi bir, otuz bir kez de Türkiye A milli takım forması giymiş ve bu maçlarda on iki gol atmıştır. Futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlüğe başlamıştır. Siirtspor'dan sonra Göztepe'de teknik direktörlüğüne gelmiştir. Kısa dönem A iki milli takım teknik direktörlüğü yapmıştır. Tanju Çolak iki bin yılından sonra teknik direktörlüğe ara vermiş ve kendisini kurduğu Progol adına menajerlik bürosunda men- menajerlik yapmaktadır. Tanju Çolak aynı zamanda bir spor gazetesinde köşe yazarlığı yapmaktadır. Sağda kalın, sağlıkta kalın. İyi günler.
Now loading.